İzmir'in yapı stoku için korkutan açıklama. Afetlere hazırlık süreciyle ilgili kentteki son durum paylaşan İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban, şehrimizde mevcut yapı stoku maalesef otuz Ekim iki bin yirmide yaşadığımız deprem ve ondan birkaç derece daha büyüklükte bir depremde yıkıcı sonuçlar yol açabilir demiş. Sayın Valimiz, Sayın Hemşerimiz bu konuyla ilgili gerçekten doğru bir açıklama yapmış. İzmir'de yapı stokları yorgun. Allah göstermesin. Kahramanmaraş depremi gibi yedi nokta beş yedi nokta dokuz deprem olursa İzmir'de taş üstünde taş kalmaz kardeşim. Binalar yorgun, binalar yıpranmış ve yüzde sekseni yıkılmaya yüz tutacak şekilde yedi nokta dokuzdan bahsediyorum, yedi nokta beşten bahsediyorum. Korkutmayayım. Ve risk büyük. Gidecek yerimiz kalmaz. Yollar kapanır, yağmalar başlar. Sıkıntı büyük. Yani İstanbul'da deprem riski kadar İzmir'de de risk çok büyük. Bununla ilgili herkes ayakta uyuyor. Kentsel dönüşüm yapmıyorlar, parsel bazında yapıyorlar. Mahalle bazında yapmıyorlar, ilçe bazında yapmıyorlar, rant bazında yapıyorlar. Herkes rantın peşinde. Rant transferi nasıl yaparım? Bunun peşinde kardeşim. Kimse de kentsel dönüşüm düşünmüyor. Yani resen yapılmadığı müddetçe, emsaller düzenlenmediği müddetçe, metrekareler onaylanmadığı müddetçe, müteahhitleri teşvik edecek altyapı olmadığı müddetçe iki yüz yılda kentsel dönüşüm bitiremezsiniz. Bunu İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak söylüyorum. otuz beş yıldır sektörde binlerce kez ülkede beyanat veren, binlerce saat tartışan birisi olarak söylüyorum. Açık ve net.